Şiddetli sağanak yağış ülkede birçok yeri esir alırken Marmaris'te yağıştan nasibini aldı. on beş dakika devam eden sağanak yağmur şehri felç etti. Gece saatteki hızı yetmiş kilometreye ulaşan fırtınanın ardından sabah yağmur başladı. Metrekareye düşen yağış miktarı yirmi altı kilogram olarak ölçüldü. Sokaklar dereye dönerken özellikle Yeni Yol Caddesi ve Gençlik Meydanı arkasındaki dükkanları su bastı. Her yağmurda dükkanına su dolduğunu söyleyen esnaflar yetkililere sitem etti. Yağmur yağdığı zaman geceleri uykusuz kaldıklarını belirten dükkan sahipleri yetkililerin bir çare bulması gerektiğini söyledi.
Etraf günlük güneşlik oluyor. Bu işler unutuluyor tekrar. Nereye müracaat edersek bir parça zararımızı karşılamadılar. Nereye müracaat ettikse. Ya yazık bize de ya. Biz namuslu bir vatandaşız. Vergimizi veriyoruz, borcumuzu, harcımızı ödemeye çalışıyoruz. Yani bu ekstradan bu bize niye binsin? Yazık bize de yani. Bize çoluk çocuk geçindiriyor ya. Biz bir Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı değil miyiz yani? Ben isyan etmedim şimdiye kadar ama bu çok fazla oluyor yani. E, gerekli bir yerlere müracaat ettik. Daha hiçbir yerden bir ses çıkmadı.
Bir saatlik değil, on beş dakikalık.
on beş dakika. on beş dakikalık yağmurda.
Bir saatlik yağmur olsa bura göl götür. Balıklar yüzer burada.
on beş dakika.
Balıklar yüzer.
Allah'tan yani gider var.
Bak dışarıdaki su tahliye etmiyor. Biz buradan giden suyu mutfaktan tahliye ettik. Bir ayda üç sefer su bastı burayı. Hadi hani biri afet, ikisi afet yani. Bu on beş dakikalık yağmurda bu kadar su girerse Marmaris'in zaten kaderi yağış çok. Buradaki gider yetersiz kalıyor. Gelen su çok, giden su az olunca burada baraj oluşuyor.
Yağmur nedeniyle kapalı çarşıdaki işyerlerini su bastı. İşyeri sahipleri dolan suları temizledi. Dağlardan gelen sular nedeniyle derelerin ve denizin rengi değişti. Azmak Deresi'nde bulunan bazı teknelere de su doldu. Vatandaşlar kendi imkanlarıyla suları tahliye etmeye çalıştı. Meteoroloji yetkilileri gün içerisinde yağışın aralıklarla devam edeceğini belirtti.